Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım no. Baba çal bizi çal Çol. Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Taçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan yes. Para verme lan sende var. Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye, tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan çal lan Ben susmam devam Go Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Boz. Dursun şeker gibi şokolade marmelat Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı bu Ama akalım Boz. Arabaya bindim Yürü bakalım Üzgün. Tabi radyomuzda yine deme takalım Sefet. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım no. Akılda kalır yes. Tipim havalı Ateş. Bu gecede hızlı Takılmacalı okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım yes. Derin olsun boğulmam Açıl adamım yes. Konuşulur rapileri geri. geri Kelimenin sana geri verir Fero. Bilineli baba gibi serin Kanım. Bu gecede de bana geliverin Canım. Çıkın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin olsun. sıcak oldu dedi gibi neyin? Spotu de açar eminle mi? Oh Eski okul dedi adı Mihriban, Mihriban. Mihriban. seviyorum hem silim mini Türkçe rapte yeni nesil biri var Mihriban. dedi büyük olsun seviyorum minimal B. dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar B. çıkaracağız bu iş meselesi itibar. B çalacağız kuku eselesi iltifat Art. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak Art. Dedim bak can, paso bana sar can Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berk can Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım